Ne zaman aklınıza verimli, iyi ve hayatınızı ileri götürecek bir şey geldiyse emin olun arkadaşlar, elinizde telefon, ekran ya da yokken gelmiştir. Ne zaman geldiyse öyle siz boş boş oturuyorken pat diye gelmiştir. Şimdi bizden bu süreyi çalan bir mekanizma düşünün. O yüzden selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum keyifler ve sağlıklar yerindedir. Bugün yine önemli bir konuyla karşınızdayım. Ekran bağımlılığı düşündüğünüzden daha tehlikeli. Günümüzde her ne kadar bunun normal olduğu lanse edilse de etrafımızdaki insanlar bunu yaptığı için ve biz de sürekli yaptığımız ve normal hissettiğimiz için bir problem olmadığını düşünüyor olabiliriz. Ama ben buna kesinlikle katılmıyorum. İnsan doğasının ya da insan fizyolojisinin ya da psikolojisinin bu denli uzun süre ekran karşısında normalde gerçek dünyada yaşaması gereken bir takım şeylerin sosyal medyadan ya da diğer ekran araçlarından yaşaması, yaşamaması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bunu şuna benzetebiliriz. Küçükken çok kötü bir aile ortamında büyümüş olabilirsiniz. Küçükken çok zorbalığa uğramış olabilirsiniz ya da biraz narsistik eğilimleri olan anne baba tarafından yetiştirilmiş olabilirsiniz. Bu zamanla bir insanın normaline dönüşmeye başlayabilir. Şimdi buna maruz kalmanız sizin aslında normal bir şey değil. Size zarar veriyor. Ama insanın adaptif yapısı yüzünden, yani biz her koşula uyum sağlayabilecek bir organizmayız. Ve o yüzden bize sunulan bir şeyin zararlı olup olmadığını belki çok anlamadan buna uyum sağlayabiliyoruz. Ve bu normalimiz haline gelmeye başlıyor. Ama normalimiz haline gelen bu şey e, zaman içerisinde bizim mental sağlığımızı eritebiliyor. Zaman içerisinde bizim fizyolojik sağlığımızı eritebiliyor. Ve aslında görünmeden bir şekilde sistemimize sızıp bize ciddi zararlar verebiliyor. E, bu bilgilere nereden geldim? Gelin arkadaşlar, size karşımda dört tane çok kaliteli araştırmayı göstereceğim. Merak etmeyin, sizi çok sıkmayacağım. Sadece sonuçlarından ve neler bulduklarına bakıcı bakalım beraber size göstermek istiyorum.
Karşımda
Bir araştırma var ve bu bir review article, yani genel olarak e, diğer makaleleri de ve verileri değerlendirmiş. E, fazla ekran kullanımının tehlikeleri, bunun fiziksel ve mental sağlığa ve genel olarak bir insan iyi oluşuna etkisi araştırılmış. Gelin bakalım ne bulmuşlar. Mental sağlık zararlarında ekran süresinin fazlalığı ile ilgili depresyon seviyesinin artışı, anksiyetede artış, diğer mod bozukluklarının, mood disorders'ların artışında, genel olarak iyi oluşunuzda e, sıkıntı yaratıyor ve özellikle sosyal ilişkilerinizde ve bilişsel gelişiminizde de problemlere sebep oluyor. Bak, sadece bir tanesi. Gelin diğer araştırmaya da bakalım. Bu araştırma neymiş? Directly measured smartphone screen time predicts well-being and feelings of social connectedness. Sosyal olarak tatminin, yani bağlantılılık hissiyatınız ve iyi oluşunuz ve ekran süresinin bununla ilişkisi. Sonuçlara bakalım. Araştırmaya katılan kişiler veri vermeden önce eğer e, ekran süresinde uzun süre vakit geçiriyorlarsa bu insanlar sosyal olarak bağlılık, yani bağlantılı olma diğer insanlarla ya da tatmin dolu hissetme oranlarının çok daha azaldığı bulunmuş. Ya bu sosyal medyada bize iddia ettiği şey diğer insanlarla bağlantı kuruyoruz. E evet de adamlar burada bunun tam aksini bulmuşlar. Yani senin iddia ettiğin şeyi tam olarak vermiyor olabilir. Burada da aynı şeyi diyor. Diyor ki normalde smartphone usage, yani e, sosyal olarak bağlantı için verilmiş bir şey olsa da tamamen korkunç bir döngüye sokuyormuş insanları. Bağlanıyormuş gibi hissettirip aslında daha düşük sosyal olarak bağlantı kurduğunu hissettiriyor. Diğer araştırmaya bakalım. Ekran süresi fizyolojik, psikolojik ve uyku paternleri ile ilgili yine bir literary review var önümde. Gayet güzel bir araştırma var. Bakalım ne demişler?
Sürekli olarak telefona, bilgisayara ya da televizyona maruz kalmak sizde uyku problemleri yaratma ihtimalinin fazla olduğunu, mental sağlık problemleri, stres ve anksiyeteye sebep olacağını söylemiş. Psikolojik etkilerinden biri de depresyonda, depresyona sebep olması. Ee, burada intihar düşüncelerinden dahi bahsetmiş. Bu kadar ileri gittiğinden hiç benim bile fikrim yoktu arkadaşlar. Dijital cihaz bağlı, bağımlılığından, ekran süresinden ve çok kötü uyku e, kalitesinden kaynaklanan, ki uykudan da çok bahsederim mesela. Uyku kaliteniz çok önemlidir sizin mental sağlığınız için. Ve content influence negativity. Tükettiğiniz içeriklerden kaynaklanan negativite. Yani aslında ekranlar sizin genel olarak mental sağlığınızın yirmi farklı alanından saldıran alanlar olduğunu söyleyebilirim. Yani buradan düşündüğünüzden daha korkunç olmasının sebebi az önce söylediğim şey. Mental olarak sizi iyi yapan her şeye tek bir taraftan yiyeceğiniz saldırı tam olarak ekrandan geliyor. Şuraya da bakalım, burası bize iyi bir veri olacak. Burada diyor ki bir saatten fazla ekran süresi daha düşük psikolojik iyi oluşa, daha az meraklı olmanıza, daha düşük e, iradeye, daha çok dikkatinizin dağılmasına, arkadaş edinmekte zorlanmanıza, duygusal stabil, stabilizasyonunuzun azalmasına ve görev bitirmenize engel oluyor. Arkadaşlar bunlar birçok farklı yapıdan hayatımızı etkileyen şeyler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi beni en çok burada e, rahatsız eden şeylerden biri insanların bu denli ekran başında zaman geçirmesi. Arkadaşlar bir insanın kendi duygularını işlemesi. Bakın kendi duygularını işlemesi, bir insanın kendi hayatındaki geleceğiyle ilgili planları yapabilmesi için bir ön koşul var. O da şudur. Sizin sisteminizin boşta, beyninizin boşta bir şekilde düşünmesine izin vermeniz lazım. Sizin gelecekle ilgili plan yapmak için, yakın zamanda başınıza gelen bir olayı e, işleyebilmek için zihnen, o travmaları işleyebilmek, o duyguları işleyebilmek için beyninizin boş vakte ihtiyacı var. Ve ekranlar aslında beyninizin duygu işleme moduna girişini durmadan engelleyen e, bir mekanizma. Gelecekle ilgili özellikle kararsızsanız, plan yapamıyorsanız, kaygılı hissediyorsanız ekran bir tarafta sizi bekliyor oluyor. Ve bu diğer taraftan sizin aslında bunları işlemenize, hayatta ilerlemeniz için en önemli mekanizmanın durdurulmasına sebebiyet veriyor. O yüzden günde mesela araştırma ne demiş? Bir saat. Arkadaşlar ben size telefonu bırakın hadi hepimiz dağa çıkacağız, keşiş olacağız falan filan demek istemiyorum zaten. Bakın bir saat demiş. Bir saat bence hepimize yeterli. Ben benim işim sosyal medya olmasa kesinlikle ama kesinlikle bir saatten fazla, hatta inanıyorum ki herhangi bir sosyal medyada kullanmazdım. Bir saati geçirmemeye çalışıyordum. Hala geçirmemeye çalışıyorum. Hala verdiğim en büyük savaşlardan biri bu. Ekranda olabildiğince daha az vakit geçirmek. Yoksa arkadaşlar gerçekten aklımıza bir şey gelmiyor. Beyninize bir şey gelmiyor. Düşünce işlemiyorsunuz. Problemleri çözemiyorsunuz. Mesela bakın en çok problem çözümü düşünün. Aklınıza tuvaletteyken, elinizde telefon yokken ya da duştayken geliyor. Neden?
Duşa telefon sokamıyorsunuz. Tuvalete sokuyorsanız da yine aklınıza gelmez. Tuvalete sokmuyorsanız da tuvaletteyken aklınıza gelir. Ne zaman aklınıza verimli, iyi ve hayatınızı ileri götürecek bir şey geldiyse emin olun arkadaşlar elinizde telefon, ekran ya da yokken gelmiştir. Ne zaman geldiyse öyle siz boş boş oturuyorken pat diye gelmiştir. Şimdi bizden bu süreyi çalan bir mekanizma düşünün. O yüzden bu bu kadar ciddi bir şekilde bir insanın hayatında önemli. Ekran süresinin azaltılması, bir saatte limitlemenizi ciddi bir şekilde tavsiye ederim. Diğer taraftan size korkunç bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar YouTube, Instagram algoritması, TikTok algoritması, TikTok pek bilmiyorum ama sizi tam olarak avlamak üzere dizayn edilmiştir. Siz eğer bir ideolojiye, Red Pill'e ya da bir başka bir şeye kendinizi kaptırırsanız duygusal engagement'tan bu, bu şirketler sizin üzerinizden daha fazla reklam geliri elde edebilmek için tıkladığınız ya da tıklayabileceğiniz şeyleri yapay zeka ile öğreniyorlar. Ve öğrendikçe sizin önünüze bunu daha fazla koyuyorlar. Daha ekstrem haliyle koyuyorlar. Yani solcuya mesela daha fazla solcu içeriği verilmesi, sağcıya daha fazla sağcı içeriği verilmesi ve bunların gitgide kutuplaştırılması ve bunların birbirine düşman edilmesi. İnsan psikolojisi bu kadar kolay yönetilebiliyor arkadaşlar makineler tarafından. Ve bunların hepsi ekran üzerinden geçiyor. Sizin hayatınızı, duygularınızı işlemeniz, sizin sıkılma kabiliyetiniz, yaratma kabiliyetiniz, sizin ideolojilerde dengeli bir e, noktaya gelebilmeniz, belli politikalar tarafından manipüle edilmemeniz, dopamin sistemi zaten bambaşka bir evren. Ekran ve dopamin sistemine girecek olursam sabaha kadar konuşmam gerekir burada sizinle. Yakın zamanda da bir araştırma yayınlayacağım. Kısa video bağımlılığı ile ilgili büyük bir araştırma yayınlayacağım. Literatürde bu konuda eksik var. Katılımınızı da isteyeceğim, haberiniz olsun. Yani bu, bu denli korkunç bir sistem içerisinde arkadaşlar. Hani tamam bu döneme denk gelmiş olabiliriz. Tamam çok fazla e, ekran ekrana maruz maruziyetimiz olabilir şu anda. İşiniz gereği bunu yapıyor olabilirsiniz. Ben benim sizden isteğim işinizi bırakmanız tabii ki değil. Ama bunu bilinçli bir düzeye getirelim. Yani bunu normalleştirmeyelim lütfen. Herkes yaptığı için normalleştirmeyelim ve bunu hayatınızda kontrol altına almaya çalıştığınız bir faktöre dönüştürün. Nasıl diyet mesela sürekli olarak kontrol etmeye çalışıyorsunuz ama bazen kontrolden çıkıyor. Eyvallah. Ama diğer taraftan ekran böyle bir konumda değil hayatımızda. Kontrol etmeye çalışmıyoruz belki. Benim sizden isteğim bunun neye sebep olduğunu bilin ve bunu kontrol etmeye çalışın hayatınızda ve düşürmeye çalışın ve emin olun çok daha iyi hissedeceksiniz. Bunu bir deneyin bir iki gün ve gelip bu videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Gerçekten e, merak ediyorum. Bakalım neler olacak, neler çıkacak. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.